İple yüz germede biz daha önceleri ameliyatlarda, iç dikişlerde kullanılan materyallerden üretilmiş iplikleri kullanıyoruz. Burada işlemin avantajı şu ki lokal anestezi altında, yani klinik şartlarında giriş ve çıkış yerlerini uyuşturarak, enjeksiyonla uyuşturarak yapılabilmesi, hastanın bilincinin açık olması, hastane şartları gerektirmemesi gibi pek çok avantajı vardır. Tabi burada kişilerin deri kalitesi ve deri altı dokularının buna izin veriyor olması gerekmektedir. Ee, lokal anestezi altında yapılabilmesi, hızlı olması, etkilerinin hızlı başlaması ve uzun süreli etkiler sağlaması açısından da pek çok avantajı bulunmaktadır. Ee, özel yöntemlerle her e, ipin kendine yönelik bazı kullanım teknikleri bulunmaktadır. Özel yöntemlerle bunları deri altına yerleştirdiğimizde e, materyale bağlı olarak altı ay ile beş yıl arasında gibi bir marjda bu etkilerin sürdüğünü söyleyebiliriz. Günümüzde geliştirilen iplerde aslında ortalama iki, iki buçuk, üç yıllık kalıcılık süreleri e, vardır. Sadece e, aşağıya yer çekimiyle aşağıya sarkmış dokuları eski yerine askılamakla kalmamakta, aynı zamanda deriye sürekli uyarı göndererek derideki kolajen üretimini de arttırdığı için cilt kalitesinde e, ve cilt tonajında da e, olumlu etkiler ortaya çıkarmaktadır. Bu yüzden e, bu işlemleri yaparken mutlaka steril bir koşulda, mutlaka dermatoloji ya da plastik cerrahi hekiminin uyguladığından emin olmalısınız. Çünkü sonrasında karşılaşabileceğiniz komplikasyonlar açısından bunları tedavi edebilecek bir hekim e, gözetiminde olmak oldukça önemlidir.